Herkese merhaba arkadaşlar. Mehmet İdris T V Kripto Fırsatları Abisi kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte Coinlist borsasında nasıl stake yaparak ön satışlardan daha önlerden sıra alabiliriz. Bildiğiniz üzere Coinlist son zamanlarda bir bildiri yayınlamıştı. İşte stake yaparsanız, Coinlist borsasını daha fazla kullanırsanız, iş ortaklığı programlarına katılırsanız gibi birkaç kural ile önlerden sıra alabileceğimizi bizlere belirtmişler. Şimdi gelin sizlere stake işlemini anlatayım hızlı bir şekilde. Bazı arkadaşlarımız bu işlemi yapamamışlar. Şurada e, QRedu diye bir ön satışımız var. Buradan kayıt yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Video izledikten sonra proje hakkında bilgi alın. Bunun ön satışına da e, katılacağız. Şimdi gelin hızlı bir intro alalım. Oradan devam edelim. Arkadaşlar Coinlist borsasını açıyoruz. Şimdi bakın şu kısımda e, rewards var. Şuraya tıklıyorsunuz. Buradan stake yapabiliyorsunuz. Stake yapabileceğiniz tokenler değişiklik gösterebiliyor. Ben de sizler için şu e, N U adlı tokenden e, biraz aldım arkadaşlar. Sizlere stake işlemini gösterebilmem için. Burada bildiğiniz üzere biz Coinlist borsasını öyle sık kullandı, e, kullanmıyoruz açıkçası. Yani ön satışlar e, haricinde diyelim. E, gelin buradan bakın deposit diyorsunuz. Ama her nedense burada sıfır görünüyor. Benim hesabımda bulunuyordu. Ha, tamam geldi, sıkıntı yok. Şuradan e, the minimum is yüz. E, şurayı yüze tamamlayayım, hemen geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, biraz daha ekleme yaptım. Hemen buradan maksimum diyorum. Ardından deposit diyorum. Buradan e, back to wallet diyorsunuz. Şimdi bu kısımda arkadaşlar stake'lerinizi görebiliyorsunuz. Wallet'a geldiğinizde bakın burada görünüyor. Pending, yani şu an işlem sürecinde yüz yirmi iki adet var. Ve e, burada benim e, yanlış değilsem yıllık yüzde otuz ikilik bir kazanç alacağım şundan. E, ve bir sonraki periyot ise işte e, bu ayın yirmi sekizinde, yani July, e, Temmuz'un yirmi sekizinde burada benim kazancım görünecek. Bu şekilde e, şey yaparak, stake yaparak bu Coinlist ön satışlardan önlerden e, sıra alabiliyorsunuz. Arkadaşlar gelin size farklı bir e, stake seçeneğini de göstereyim. Çünkü burada e, acayip basit oldu. E, ben biraz daha detaylarına bakındım. Edit yaparken sizler için abi. E, şimdi gelin burada tekrar reverse diyelim. Diğer seçeneklerde farklı oluyor. Yanlış değilsem arkadaşlarımız e, zaten orada takılmış. Bakın şuradan U S D e, kısmından stake yapalım hemen. Şuradan get started diyorsunuz. Buradaki detayları ben sizlere aktarayım. Bakın buradan en başa geliyorum. Baştan sona doğru bir gösterimi sağlayayım. Buradan get started diyeyim. Burada bir şey yok. Şuradaki ülkeler stake yapamıyor sadece. Buradan kendi adımla devam ediyorum.
Normal ön satışa katılıyorum. Şimdi arkadaşlar biz burada hangi pariteden stake yapacağız? Bakın biz şu pariteden stake yapacağız. Yani U S D. Burada diyor ki e, sen buraya para aktar. Senin bu aktardığın parayı ben U S D'ye çevireceğim. Hatta durun Türkçe'ye çevireyim ki sizler de daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi buradaki bakiyeyi atıyorum. Siz buraya e, bir B T C aktardınız. Farzı misal. E, buradaki bakiyenizde görünecektir bu. Ha, aktaracaksan da buradan aktar diyor. Bak şu adrese Bitcoin'e aktar diyor. Ancak e, sizin bu şekilde yapmanıza gerek yok. Coinlist eğitim serisi kısmında nasıl para aktarabileceğinizi en ucuz şekilde gösterimini sağladım. E, gönderim yapın arkadaşlar. Ardından paranızı U S D'ye çevirin. Yani şu pariteye çevirin. Siz bu pariteye çevirdikten sonra burada ne kadar stake etmek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Yahut buradan e, R C yirmi A'na para gönderin. Ancak dediğim gibi bundan uzak durun. Gereksiz olur. Bu boşuna fee ödersiniz. E, buradan bir devam edelim. Bakalım benim elimde bu tokenden bulunmuyor ama en azından beş adet olması lazımmış. Şimdi bu kısımda arkadaşlar normal stake ediyorsunuz. Bir sıkıntı yok. Ardından da şurası size atacak durum kısmında. E, durum kısmında da siz stake'lerinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ha güzel attı beni, çok iyi. E, buraya parayı aktardınız mı abi? Bak burada sizin paranız görünür. E, paranız göründükten sonra işte e, şuradaki kur üzerinden neredesin? E, bir saniye hemen şuradan bir e, yüzde kaç veriyordu yıllık ona bakacağım. Videoyu kısa tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çok zor bir işlem değil açıkçası. Aynen bakın yıllık yüzde yirmi veriyormuş. E, next reverse period'da July eight demiş. Yani bundan beş gün sonra ise e, aylık olarak yıllık bazdaki karınızı alabiliyorsunuz içeriden. Yani şuradan da dediğim gibi detaylarına e, bakabiliyorsunuz. Bakın burada kasa diyor, yani yatırdığınız bakiyeleri yahut çekeceğiniz e, bakiyeleri görebiliyorsunuz bu kısımdan. E, takıldığınız yerler olursa e, şey yazın arkadaşlar, yorumlara yazın, yine yardımcı olurum. E, şimdi gelin buraya dönelim. E, videoyu devam ettireceğim. Umarım çok karışmamıştır. E, daha çok eğer e, alsat yapıyorsanız bunu Coinlist borsasından yaparsanız daha önlerden sıra veriyor. E, ancak açıkçası bunu öneriyor musun derseniz ben Coinlist borsasını pek kullanmıyorum, beğenmiyorum. Çok fazla token olmadığı için ve e, gerçekten alım satımları yavaş oluyor. Yani hacmi pek olan bir borsa değil. Ancak buradan bu şekilde stake yapabilirsiniz. E, önlerden sıra alabilmek için bunların mobil uygulamaları var. E, cep telefonunuza onu indirebilirsiniz. Cep telefonunuza indirin arkadaşlar. Giriş yapın, kalsın orada kullanmasanız bile. E, onun dışında şurada bir e, şu mobil uygulamada bunun kullanımı da arkadaşlar e, nerede? Şuradan bir kanalı açalım. E, bu kısımda arkadaşlar bakın şu video var. Şunu izleyin lütfen. Olur da uygulamayı kaybederseniz burada iki dakika içerisinde geri kurtarabiliyorsunuz. E, bu video sizler için gerçekten yararlı bir şey. Buna bir göz atarsınız. Onun dışında şurada bir e, ön satışımız var arkadaşlar. Özet geçmem gerekirse Coinlist borsasında ön satışlardan e, önlerden sıra almak istiyorsanız Şu kısımdan stake yapabilirsiniz. E, stake yaptıktan sonra e, eğer al sat yapıyorsanız az biraz buradan yapabilirsiniz. Ancak dediğim gibi ben pek yanaşmıyorum açıkçası. Onun dışında mobil uygulamasını vesaire indirebilirsiniz ve ön satışlara katıldıktan sonra arkadaşlar sizin mailinize bir e, mail geliyor bu ön satışla ilgili. Oradan sıraya girerseniz e, muhtemelen daha önlerden sıra alabilirsiniz ki e, eğer daha önceden sıra aldıysanız sıra almanız daha da kolaylaşıyor. E, eğer sıra gelip ve alım yapmadıysanız zaten ban yiyorsunuz. O yüzden sıra geldiyse lütfen alabileceğiniz miktarları yazın ki ona göre alım yapabilirsiniz. Daha da fazla aktaracağım bir şey yok arkadaşlar. E, bu şekilde stake yapabiliyorsunuz. Yani çok da e, meşakkatli bir yol değil açıkçası. Buradan deposit diyorsunuz, aktarıyorsunuz. Buradan da detayları takip edebiliyorsunuz. Ha, gelin şunu da göstereyim. Sürekli sorulup duruyor bu. E, şu kısımda arkadaşlar daha önceden aldığınız ön satışı bakın your account diyorsunuz, ardından previous deals diyorsunuz. Bu kısımdan e, katıldığınız ön satışların detaylarını görebiliyorsunuz. Bakın Q R'de opsiyon bir ve opsiyon iki biz katılım sağladık. Buradan şimdi ön satışını bekliyoruz. Ardından buradan da daha önce yaptığınız alımlar vesaire görünüyor. E, bunu bildiğiniz üzere canlı yayında biz birlikte almıştık. E, şunun ön satışında da eğer vakit olursa arkadaşlar bir canlı yayın açacağım sizlerle birlikte. E, şimdilik tüm aktaracaklarım bu kadar. Takıldığınız yerler olursa bana Twitter, Telegram gruplarımızdan ulaşabilirsiniz. Hepsinin linkini açıklama kısmına koyacağım. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenip e, yorumlarda görüşlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.